İlişkiye sokturturdu zorla. Eğer yapmazsa da e, oradaki diğer müritlerin önünde akşamları ders denilen bir ortam olurdu kulenin önünde. Kule diye bir yer var orada. E, orada bir toplantı olurdu. Orada kırk elli kişinin önünde bu işte homoseksüel, ondan sonra onu on on beş dakika aşağılardı, yani bir baskı yapardı. E, herkesin önünde rezil ederdi. Şimdi çocuk da tabii ki o bir ortam, yani hani sizin nasıl televizyon ortamınız varsa orada arkadaşlarınız varsa orada onun ortamı. Çocuğa lanet olsun deyip tamam gidip beraber olurdu kızlarla. Böyle bir baskıya maruz ve aşağılamaya maruz kalmamak için.
Evet. Peki örgüt dışına bu kadınların herhangi bir başka şekilde e, diyalog kurması ya da bu kızlar üzerinden başka bir rant sağlanması gibi bir durum söz konusu muydu?
Yani o eskiden tabii yoktu. Fakat son ben kendi şahit olduğum da oldu. Yani bahçede hani bizim o zaman örgütün e, ehli dünya diye adlandırdığı çocuklar var. Yani bunlar hiç daha örgüte gelmemişler. Ama örgütün radarındalar. Bunları bağlamak için e, kızları kullandığına ben şahit oldum.
Evet. Yani hani bir e, kadın ticareti gibi söylemek gerekirse böyle bir durum söz konusu muydu o son zamanlarda?
Ve şaşırmıştım yani. Yani kadın ticaret tabii şimdi insanlar yanlış anlar ya, kadınları kullanarak insanları kandırıyordu.
Peki e, bazı medyada haberler çıktı. Hala örgütü içeriden yönetiyor, avukatlarla görüşüyor ve avukatlar aracılığıyla hala örgütü yönlendiriyor diye haberler de çıktı. Sizce bu olabilir mi? Doğru mudur?
Tabii yani bu, bu sürece kadar yani APO nasıl P K K'yı yönettiyse hatırlıyorsunuz yani böyle bir problem vardı. E, Adnan Oktar da bu kanunlardan dolayı e, böyle bir iletişim kanalı var. Ve bunu da yaptı. Şimdi ama bundan sonra yani ceza hüküm kesinleştikten sonra şimdi gerekçeli karar verilecek. Ondan sonra daha kısıtlanıyor tabii. Daha biraz daha zor olacak.
Evet. Var mı sorularınız başka?
Ee, peki Adnan Oktar e, şeylerinde bir oturumlar yapıyor, konuşmalar yapıyor, böyle şey sözüm ona felsefi konuşmalar. Bütün bu turnikeleri filan İslamiyet'e filan nasıl bağlıyordu? Yani
Ya, onu şöyle anlatayım, onu şöyle bağlıyor. Şimdi bir örneğin bir kız geldi örgüte, bir çocuk bir kız getirdi. Hocam ben bunu İslam'a anlatacağım diye. Adnan Oktar bakar, tamam der. Bir imtihan sistemi var orada. Ona üç tane soru sorulur kıza. Yani üniversiteden bir kız gelmiş mesela. Bir çocukla işte sevgili olmuş ama bilmiyor çocuğun örgütte olduğunu.
hı hı. Örgütte oldun, evet.
E, çocuk ona daha hiç Adnan Oktar'la da karşılaşmıyor. Çocuk ona üç tane soru sorar. Der ki sen Türkiye'nin e, şeriatla yönetilmesini istiyor musun der. Hayır der. E, Kur'an'da der e, birisi hırsızlık yaptığında el kesme cezası vardır. Bunu onaylıyor musun der. Hayır der.
E, Kur'an'da çok evlilik var, bunu onaylıyor musun der, hayır der. Bu üçüne hayır demesi önemli değil. Bunlardan bir tanesine bile hayır dese Adnan Oktar'ın e, çıkarımına göre kafir olmuş oluyor.
Ne olurdu?
Kafir olduğu vakit
Kafir.
Kafir.
kafir olmuş oluyor.
Bir saniye.
Kafir olduğu vakit de hayvandan daha aşağı bir konumda olmuş oluyor Adnan Oktar'ın çıkarımına göre. O zaman bu kızla her türlü muamele yapılabilir. Yani FETÖ'de de böyle mantıklar var. İşte, hani savaş zamanı İslam'ın hükümleri geçerli değildir gibi bir çıkarımları var onların da. Bunda da öyle yani bu kızları zaten Türkiye'de bunlara evet diyecek kız yok. Dolayısıyla kız, e, kızları böyle tuzağa düşürüyordu. Kız da bilmiyor tabii böyle bir şey olmaz. Ama bir kız çıksa mesela örnek, desek ya ben bunu de kabul ediyorum diye Adnan Oktar diyor ki tamam o zaman o kıza seks olarak yaklaşamayız diyordu. Mesela sen o kızın vücudunu açamazsın diyordu ama tabii kendisi de biliyor Türkiye'de kimsenin bu üç maddeyi kabul etmeyeceğini.
Evet.
Tabii.
Peki
Kız bu şekilde turnikeye götürülüyor. Turnikeye sokuluyor işte.
şimdi mahkeme tutanaklarını okudum ben. Ee, bu kadar cinsel suçlama varken mesela orada aslında tam eksi söylemesi gerekirken hakim kendisine işte bir takım tıbbi sorular sorduğunda ısrarla çok sağlıklı ve güçlü bir erkek olduğunu hakime de söylüyor. Tutanaklarda var bu.
Hı.
Ee, bunu e, özellikle mi yapıyor veya bu konuda Adnan Oktar'ın hani niye bunu özellikle söylüyor onu bir soracağım. Ee, bir de e, bu sürekli dini ön plana e, attı ama Kur'an'a bakış açısı, İslam'a bakış açısı ve İslam'a ve Kur'an'a saygısı var mıydı? Aslında içeride o...
Yok.
Heh.
Yok yok. Yani bir <clears throat> şimdi o mahkemede mesela öyle bir çıkış yapması, işte ben çok güçlüyüm vesaire diye öyle bir şey olmadığı için. Yani Adnan Oktar e, hani bir konuda bir böyle bir atakta bulunuyorsa yüz seksen derece tersidir o. Yani bunu bir bilmek lazım.
Evet.
Yani eğer ki çıkıp da ben çok güçlüyüm, seks olarak çok iyiyim diyorsa hiçbir seksi, yani hiç seksle alakası yoktur ki, yoktu da zaten, olması fiziken mümkün değil.
İşte ben onu söyleyemedim.
Zaten tabii.
O, o hakim o fıtık olayını sormuş da ondan sonra onu tutanakları.
Tabii. Yok canım, yani onun öyle yani bir hani seksüel, seksüel bir fiziksel teması bilmem ne mümkün değil. Teknik olarak mümkün değil.
Evet.
Evet.
Peki
Belki de bu nedenle mi bu işlevi olanlara karşı bir kastı var ve onları böyle değişik şeylere itiyorlar, kompleks
Kompleksi mi vardı? Evet,
Tabii tabii.
yapıp.
kompleksi var mıydı?
Tabii tabii onun yani kadınları hani kadınları çok seviyorum diyor ya, o kadınları düşman esasında. Onları aşağılamaya çalışıyor.
Evet.
Peki ikinci soru şu, dine orası çünkü normal ekran ekran arkasında içeride dine saygısı var mıydı?
Peki, tamam, sor onu, sonra ben soracağım.
Öyle dindar geçiniyordu ama hani Kur'an'a, dine, İslam'a.
Yok canım, yani o mesela hani yani Hazreti Yusuf'la ilgili mesela
Ya dine saygısı olan bir insan bu sapıklıkları eliyle yaptırır mı ya?
Yok, farklı bir saygısızlık söyleyecek de belki.
yok yani mesela Hazreti Yusuf'la ilgili çok galiz ifadeleri var yani. Ondan sonra Peygamber Efendimizin hanımları ile ilgili çok hadsiz ifadeleri var. Yani öyle bir dinle bir alakası yok Adnan Oktar'ın.
Peki kızlar e, itirafçının deyimiyle bu olayın bir cinsellik olimpiyatı olduğunu biliyorlar mıydı? Bu şekilde mi adlandırılıyordu içeride de?
Ya şimdi çok bağlı bir kız varsa artık hani bazı kızlar vardı orada o kadar çok hani turnike sistemine alışmış ki artık hani yani ruhu kalmamış kızın, gülüyordu hani sadece olan olaylara. Ruhu kalmamış bir kız, hani utanması kalmamış, hiçbir şey kalmamış. O bilirdi. Hatta ona mesela Adnan Oktar özellikle erkekler gönderir. Sana mesela üç dört tane erkek gönderiyor, bunları bir test et diye. Yani böyle kızlar da vardı maalesef.
Evet. Ee, ama birçok kız herhalde bu olayın çok da bu şekilde olduğunun farkında değildi anladığım kadarıyla ya da anladığımız kadarıyla.
Bilmiyorum. Yok değil.
Peki e, bunu nasıl lanse ediyorlardı? Yani bunu e, nasıl hani kendi içlerinde e, zikrediyorlardı?
Anlayamadım yani.
Yani nasıl legalleştiriyorlardı kendi içlerinde?
Evet, kendi içlerinde, kendi içlerinde.
Ya şimdi
Nasıl sindiriyorlardı bu durumu?
Kız, evet.
şimdi kızın hani biraz dini hassasiyeti varsa ona diyordu ki sen Allah rızası için Müslüman erkeklerle beraber olacaksın. Kur'an-ı Kerim'de de haram değil bu. Yani sadece hani vajina harici her türlü seks, seksi yaşayabilirsin.
Güzel kardeşim, ya bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Kur'an-ı Kerim'de haram değil.
Yanında iki tane şahitle orada eğer ki bir hipnotize ve bir madde etkisinde değilse bir insan oradaki olayın Kur'an'la dinle hiçbir alakası olmadığını, sapkın bir işin içinde olduğunu şahitler falan filan, bu yani ilkokul çocuğu tövbe aşağı gelse anlar yani bunu.
Anlar.
Nasıl anlayamayacak bir zekada mıydılar bunlar?
Ama öyle zekadalar ki şu zaten izlediğimiz görüntülerde var ya destekler nitelikte.
Ama zaten bu, bu yani bu kült örgütlerde biliyorsunuz artık beyin, beyin kiraya verilmiş oluyor. Yani orada bir düşünce, herhangi bir hani bir şeyi tartma öyle bir şey yok ki. Orada artık bir kere sen kendini tamam ben itaat ediyorum dedikten sonra sorgulama yok zaten.
Peki ben bu erkek müritleri anlamakta güçlük çekiyorum. Hadi kızlara ilaç koyuyorlar, ruhları gitmiş. Birbirlerinden ar duymuyorlar mıydı? O neticede o yapılan şey toplu insan anadan üryan görüyorlar. Yani çok mahrem bir şey.
Çok affedersin şimdi saat itibariyle konuşma doktor olarak müsait. Tanıklar varsa bir erkek ee, iktidar sorunu yaşayabilir yani.
Evet.
Başkalarının yanında.
Yani
Yok onlar yani ya şöyle müritler şöyle bakar, bir konu haram mı değil mi? Yani Adnan Oktar'ın çıkarımlarına göre de haram olmadığı için, yani Adnan Oktar'ın söylediğine göre haram olmadığı için onlar da rahattırlar yani bir öyle bir sıkıntı. Belki bir seferde yaşar da sonra kendini kodlar belki.
Evet, peki buraya kızlarını gönderen aileler kızlarımız cennete gidecek diye bir beklenti içerisinde miydiler acaba? Ya da kendi elleriyle mi getiriyorlardı kızımız cennetlik olsun diye? Bunlara şahit olduğunuz oldu mu?
Ya şimdi ilk yani örgütün ilk senelerinde ya ailelerin destekleyen çok az. Yani ailelerin e, mesela şu anda destekleyen aileler var. Hatta ben bir örnek vereyim yani bir saf oluyorlar genelde. İnanıyorlar Adnan Oktar'a ve kendi çocuklarına inanıyorlar. Yani benim söylediğime inanacağını kendi çocuğuna inanıyor elbette.
O aileler biliyor mu peki böyle olimpiyatlar, böyle sapkınlıkları?
Ben mesela e, söylüyorsun ama inanmıyor adam. Ya ben mesela
İftira mı zannediyor aileler?
İftira zannediyorlar.
tabii ki ben mesela mesaj gönderdiğim aileler oldu. Bak dedim ben içeriden çıktım. Yani kızınız çok kötü bir durumda. Yani kesin alın oradan diye adam sen işte münafıksın, sen Mehdi'ye, Mehdi'ye savaş açtın diye bana mesaj yazdı yani.
Onu Mehdi diye adlandırıyorlar. Vay vay vay, cehalete bak ya.
Peki.
İçeridekiler turnike,
Sorayım mı?
Ama ben size bir şey söyleyeyim yani bakın bu
dışarıdakiler Allah'a emanet.
Evet.
insan, bu insan Türkiye'nin çok büyük bir kurumunda üst düzey bir yönetici mesela.
Peki. Bu ara... Peki. Size çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Bu arada e, gizli tanımıza da e, bir sıkıntı olmuş e, teknik olarak. Onu ilerleyen zamanlarda yeniden bağlamaya çalışacağız sevgili izleyicilerimiz. Şimdi diğer konumuza devam ediyoruz. Evet, bugün Osman